Korkulacak bir şeyiniz yok. Teskin edici bir iğne yaptım. Biraz rahatlatır.
Nereye gidiyorsun?
Muzaffer'e baktım iyi mi diye. Merak ettim.
Merak ettin ha? Adamı ne hale getirdiğine mi bakacaksın? Sayende çok zor anlar yaşadı. Seni görüp daha da mı kötü olsun istiyorsun?
Kendinizi şimdi nasıl hissediyorsunuz? Daha iyisiniz değil mi?
İyiyim. İyiyim.
Aşırı heyecanlandınız ya da sinirlendiniz herhalde. Sizi ne üzdü bu kadar?
E, doktor bey, başka ilaç verecek misiniz? Yazacaksanız eğer ben hemen aldırayım.
Kemal! Hoş geldin yavrum. Aç mısın? Hemen yemek hazırlayayım sana.
Sağ ol ana. Aç değilim.
Sıcak çay demlemiştim.
Dur ana, dur. İstemem.
Oğlum, Kemal'im, bir derdin var senin.
İyi mi?
Daha iyi.
Çok şükür.
Gerginlikten olmuş. Az kalsın inme gelecekti abime.
Böyle olmasını ister miydim hiç?
Sen söyledin değil mi? Kemal'i.
Sen söylemeyecek miydin? Kemal gidince söyleyeceğim demedin mi?
Vazgeçtim. Söylemeyecektim. Bu sırrınızı saklayacaktım. Her şeyi berbat ettin. Az kalsın Kemal'in ölümüne sebep olacaktın.
Niye koruyorsun Kemal'i?
Sana ne? Bu evde hesap soracak en son kişi sensin.
Oğlum, o kızdan bize hayırlı ne geldi ki? Hep bela, hep kahır. Soykası batasıca, içi dışını boyar inşallah. Kemal'im, seni böyle görünce şu sineme köz düşüyor. Basıp gittiğin ayak izine bile kurban olurum ben. Şu dar dünyada senden başka kimim var ki? Ne olur böyle üzgün durma artık.
Bu işte hep uyanık kalacağız. Karda yürüyeceğiz ama ardımızda iz bırakmayacağız.
O nasıl olacak ki emmi?
Anlatacağım. Ama önce bir boğazımızı serinletek hele. Değil mi? Evvela Dinç Arslan fabrikasından mal alan tüccarların isimlerini öğreneceğiz.
Öğrendik öğrenmesine de öğrenince ne edeceğiz?
E bunlar fabrikadan mal almıyor mu?
Mal alıyorlar.
E sen de malı yüklerken otuz yerine yirmi yazmayacaksın mı?
Yazdık diyelim.
E yazınca malın ziyadesi de öteki mallarla birlikte dışarı çıkacak. Peki dışarı çıkan bu malın parası ne olmuş olacak? Ne olacak? Bizim cebimize dolacak. <laughs>
<laughs> Aklınla bin yaşa Reşit.
Ulan Reşit emmi şerefsizim şeytana pabucunu ters giydirirsin ha.
He, giydiririm.
Reşit. Peki bu tüccarlar razı olacak mı? Böyle bir işi kabul edecekler mi?
Fabrikadan mal çeken tüccarlara bir bir bakacağız. Birini buluruz elbet. Sen de mal alan tüccarların ismini bir kenara yaz. Gerisini tasa etmeyin. Bana bırakın. Ben hallederim. <laughs>
Vallahi at da sağa, avrat da Reşit. Çak! <laughs>
Yatıyor musun abi?
Evet.
Yardım etmemi ister misin? Seninle yukarı kadar geleyim mi?
Yok yok. Lüzum yok hemşire.